Yuki standı Motobike iki bin yirmi dört. Şimdi yine tanıtım etiketi olmayan şu dört modelle, daha doğrusu dört motorla başlayalım. Bellini. Baktım herhangi bir yerinde bir tanıtım etiketi, teknik özellik göremedim. Bellini e, yüksek ihtimal elli C C bir model genç bu. Gençler bu. Böyle nardo grisi, yeşili, turuncusu, pembesi. Bellini. Yine e, Cappuccino, Aurora Cappuccino kasası. Aynı kasayı taşıyan bir model. Hemen şuradan Risotto. Bak mesela bunlara etiket koymamışlar. Bunlar da var. Risotto yüz yirmi beş. Şöyle göstergeden de göstereyim size. altmış üç bin liralık peşin fiyatı varmış. Risotto yüz yirmi beş S'ti bu. Bak bu Risotto S, bu da elli C C versiyonu. Şunu da göstermiş olayım etiketini. Önden de göstereyim. Risotto'nun yüz yirmi beşi, ellisi. Ee, bu da tahmin ediyorum ya elli ya yüz yirmi beş. Yani aynı kasa. Yo, bu farklı. Dur bakayım. Bunun ön tarafı farklı. Şimdi bu Risotto elli idi. Yanında S mi yazıyor? S yazıyor. Bunda sadece Risotto yazıyor. Değil mi? Evet. Bunda sadece Risotto yazıyor. Biraz ön tarafları, ön grenajları farklı. Göstereyim bak farkı. Bir daha bakalım. Şu alt e, sinyal şeridini görüyor musunuz? Bunda önde bir ızgara var. E, iki farklı ön grenaj var. Bu da düz Risotto tahmin ediyorum. Bunların da Risotto'nun da yani <laughs> hem yüz yirmi beş hem elli C C versiyonu var. Bazılarına etiket koymuşlar, bazılarına koymamışlar. Mesela bunda etiket var. Route yüz on. Geçen sene de satılıyordu. yüz on C C modeli. Şimdi onun yanında Honda Dio geliyor. Bak şimdi seyredin. Honda Dio'nun kopyası geliyor. Görür görmez. Route yüz on. Kanalda yok. Bunlar henüz inceleme fırsatını bulamadı. Al Honda Dio'nun fotokopisi Duty, Duty yüz yirmi beş. Duty yüz yirmi beş. Bayağı bildiğin Honda Dio. Hava soğutmalıdır. Ee, Route yüz on hava soğutmalı bu. Bu da hava soğutmalı gençler. <clears throat> Gentle var. Gentle yüz on mu yüz yirmi beş mi? Bunu anlamak biraz zor maalesef. Şöyle size göstergelerini de göstereyim. Hatta hatta şuradan döneyim. Önden de ön tasarımını da görmüş olun.
Motor hacmi hakkında herhangi bir bilgi yok. Bu da aynı model Gentle. <clears throat> Aynaları takılmamış. Bu da aynı model. Şimdi sol tarafında başka scooter yok. Arkaya doğru geçelim. Geçmiş senelerden de tanıyacağımız, yanlış hatırlamıyorsam bu e, T on bir'de Explorer. Bunun kanalda tanıtımı var gençler, seyredebilirsiniz. T on bir Explorer. Bu iki yüz elli C C idi. Öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa affedin beni. Onun yanında yine evet bak yanında zaten iki yüz elli yazıyormuş. T on bir yine Explorer var. Onun yanında Yuki Huracan var. O da iki yüz elli C C. Ha, bunun etiketi var. Şunu göstereyim size. T on bir Explorer yazıyor zaten. Şimdi e, bu da Huracan iki yüz elli. Bunlar tanıyoruz artık. Yani kullanıcısı da bayağı var. Huracan'ın da, T on bir Explorer'ın da. E, bu da grisi Huracan'ın. Şöyle bir göstergelerini de size göstermiş olayım. Bunlar hep sıvı soğutmalı modeller gençler. Onun yanında Defender var. Bu yüz yirmi beş C C'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam derken evet. Defender. Bu da bir A D V model aslında. Defender yüz yirmi beş. Ee, çok spor tasarımlı görünüşlü sıvı soğutmalı bir model. Bunlar da e, bak A B S'yi kapatabiliyorsun. Böyle bir düğme koymuşlar mesela üzerine. A B S kapanabiliyor. Demek ki e, off-road'a girebilen, yani toprak zeminde de kullanılma özelliği olan bir model. yüz yirmi beş C C. Yani motor hacmi ufak ama çıkardığı güç e, kötü olmayabilir. Kullanmadığım için bilmiyorum. Q-Way, X-Way, X-Way, X-Way yüz yirmi beş C C bir A D V scooter modeli daha. X-Way Yuki'nin büyükçe bir dijital ekranı var. Ya da L C D ya da T F T. Anahtarsız çalıştırma. Bakalım sıvı soğutmalı mıymış? E, ona da bakmış olalım. Evet, sıvı soğutmalı. Bu da radyatörlü bir model. Onun yanında geçen sene de satılan Gelato var. Gelato. Gelato'nun bir yüz yirmi beş bir yüz ellisi vardı geçen sene. Bu yüz yirmi beş olanı, yüz yirmi beş C C olanı Gelato'nun. Gelato yüz yirmi beş. Önden de göstereyim size. Biraz böyle hafif Vespa'yı andıran bir şey tarzı vardır. Bu da Gelato yüz elli. Bunun bir tanesi hava soğutmalı, biri sıvı soğutmalı diye hatırlıyorum ama dur bakayım, onu teyit edelim. Gelato yüz yirmi beş. Bunların ikisi de arka çantalı ve ön camlı geliyor. Yok, bu sıvı soğutmalı, yüz yirmi beşine bakalım. yüz elli sıvı soğutmalı da yüz yirmi beşi o da sıvı soğutmalı. İkisi de radyatörlü, ikisi de sıvı soğutmalı.
Evet, Gelato'lardan sonra e, Yuki'nin Hammer modeli var. Hammer'ın yüz yirmi beşini getirdiler tahmin ediyorum. Bu bir scooter değil. Scooter motorlu ama e, yani naked bir motor aslında. Bu Hammer'ın elli C C versiyonu. Bunun kanalda tanıtımı var gençler. Bu bir scooter olmamasına rağmen scooter motoru taşıyan bir model. Şuna bakalım. Bu da yüz yirmi beşi. yüz yirmi beş C C olanı. Yani kullanımı değişik bir e, motor bu. Bu, bu scooter değil. Ama bunu size kanalda tanıtmıştım. Onun yanında Casper var. Casper'ın da kanalda tanıtım var. Casper S hatta bu. Onun yanında Crypto var. Casper e, bu elli C C versiyonu. Casper'ın zaten yüz yirmi beşi olmayabilir. Bayağı senelerdir satılan bir modeldir Casper. Onun yanında Crypto yüz yirmi beş. Şöyle kısaca özelliklerine bir bakın, okuyun. Bu yeşil rengi, eminim başka renkleri de vardır tabii Crypto. Onun yanında Adventure, Adventure, A D V, Adventure, Adventure. Yuki'nin Adventure modeli yüz elli C C. Ee, benim Velos'la aynı göstergeye sahip. Ee, görünüş ve grenaj olarak hemen hemen pek bir farkı yok. Arka stopu farklı. Bu da hava soğutmalı mı sıvı mı? Sıvı soğutmalı gençler. Bu da sıvı soğutmalı. Anahtarsız çalıştırmalı ve start stop olduğunda şu düğmeden anlıyoruz. Bunda start stop özelliği de bulunmakta. Ee, Yuki bu sene çıkardı galiba bunu tahmin ediyorum. Adventure A D V. Onun yanında T dokuz Storm yine senelerdir, senelerden de iki üç senedir satılıyor yani. T dokuz Storm'da yüz yirmi beş C C Maxi Scooter modeli Yuki'nin. Bak Yuki bunlardan vazgeçmedi. Ne T on bir Explorer'ı kesti, ne T dokuz Storm'u. Yani iki üç senedir sürekliliği olan modeller haline geldi bu ikisi de ki bu T dokuz Storm'u kullananlar çok memnundur. Böyle biraz X-Max tadındadır. Şu göstergeler falan mesela X-Max'i andırır. Ee, o tadı e, verir mi tabii, onu güç olarak vermeyebilir ama ben daha bundan şikayet eden de duymadım ha açıkçası, söyleyeyim size. T dokuz Storm Yuki'nin önden de göstereyim size onu. Bayağı büyük kalıplı ama işte yüz yirmi beş C C yani ağırlığını bak merak ettim ya, şu etiketin de ağırlığına bakacağım. Ne kadar ağırlığı var? yüz kaç, yüz kırk beş yüz kırk altı kilo yazıyor galiba. Yani e, yani ağırca, göreceli olarak ağır diyeyim. Yuki'nin yeni bir modeli Vampire. Sıvı soğutmalıymış. Motor hacmi yüz yirmi beş C C. Yine bir e, L C D ya da T F T ekranı var. Bu Nardo grisi.
Sıvı soğutma olduğunu zaten etiketinde yazmıştı. Teyit edelim. Evet, sıvı soğutmalı. Bu da böyle e, tam A D V diyemeyeceğim. Böyle biraz P C X ile A D V arası karışık. Onun yanında yine Vampire var. Bakayım aynısı ikisi de. E, ikisi de aynı. Renkler farklı. Evet, başka scooter modelimiz var mı? Bunu göstermiştim zaten size. T on bir diye. Bunlar T on bir. Arkaya doğru bakıyorum. Gözümüzden bir şey kaçmasın diye. Sanırım scooterlarda, elektrikli scooterlarda atladığımız başka bir model yok herhalde. Evet gençler, Motobike iki bin yirmi dört Yuki'de böyle idi.